Merhaba, ben Zeynep Yalım Uzun. Arçelik'te pazarlamadan sorumlu genel müdür yardımcısı olarak çalışıyorum. Ben aslında kariyerime Koç Holding'de başladım. Koç Holding'in o zamanlar yetiştirme elemanı denilen bir kadrosu vardı. Yönetici adayı gibi düşünebiliriz bu kadroyu. Orada insan kaynakları bölümünde başlamıştım. Fakat 2 sene sonra insan kaynaklarının tam benim için doğru yer olmadığını düşünerek pazarlamaya bir geçiş yaptım ve Unilever'e de bir geçiş yaptım. Şimdi atasözlerimize ben gerçekten çok seviyorum ve inanıyorum. Çok güzel atasözlerimiz var. Bunlardan bir tanesi de her yaş bir akıl getirir sözü. Ama buradaki akıl zeka anlamında bir akıl değil aslında. Bence daha çok EQ anlamında bir akıl. Dolayısıyla ben gerçekten kariyerimin başıyla sonundaki beni karşılaştırdığımda arada bir EQ farkı görüyorum. Nasıl dersek, ilk başlarda belki biraz daha kendi görüşlerim, kendi yolum, daha kendime odaklı düşünürken şimdi daha fazla dinlemeyi öğrendiğimi düşünüyorum. Etrafıma daha fazla sormayı, farklı bakış açılarını daha kolay kabullenebildiğimi düşünüyorum. Benim için sanırım kırılım noktası aslında Türkiye'de çalışırken, OMO'nun başındayken başlattığımız Kirlenmek Güzeldir kampanyasıyla oldu. Bu belki bilmeyenler için söyleyeyim, dünyada Unilever'in ilk defa denediği bir şeydi. Biz Türkiye'de ilk defa aslında bu kampanyayı geliştirdik ve Kirlenmek Güzeldir konseptini ortaya attık. Sonra da herhalde hikayeyi izleyenler görmüştür. Dünya çapında bir best case oldu, bir marketing öğretisi oldu. Hani bir markanın ürünlükten nasıl bir fikre doğru evrilebileceğinin enteresan bir hikayesi oldu. Bu aslında beni de bir pazarlamacı olarak toplumsal faydayla ilk defa karşılaştıran kampanya oldu. Çok da keyifli bir ekiple beraber tasarladık. Bu arada buradan hepsine de çok sevgilerimi göndermek istiyorum. Çok değerli pazarlamacılar vardı içinde. Bu ekiple birlikte çalışırken şunu fark ettik ki bizim aslında elimizde çok büyük bir güç var pazarlamacılar olarak. İletişimi biliyoruz, insan davranışını değiştirme konusunda bir fikrimiz var. Elimizde bütçeler var. Çok insanların sevdiği markalara bakıyoruz, liderlik ediyoruz. Dolayısıyla aslında elimizde ne kadar büyük bir pozitife kullanılabilecek bir güç olduğunu fark ettik. Doğrusu benim için en heyecanlı anlar o kampanyanın böyle birkaç yılda dolduktan sonra her taraftan gelen benim çocuğuma bakış açım değişti, benim çocuğumun eğitimiyle ilgili yöntemim değişti veya çocuklardan gelen annemin bana davranışı değişti feedback'iydi. Yani kampanyanın kendisi çok başarılı oldu, çok gurur duyduk falan ama toplumsal bir fayda yarattığımı ilk defa o zaman hissettim. Ondan sonra da kariyerimin her noktasında bunu alamadığım işleri yapmama gibi bir şey seçtim.
Şu anda mesela gene Beko'da aynı hissi çok büyük bir gururla hissediyorum. Şampiyonlar gibi Beslen kampanyamızla dünyada çocuk obezitesine karşı aslında ve sağlıklı yaşamı teşvik etmeye yönelik bazı çalışmalar yapıyoruz. Yani burada gerçekten yaptığım her çalışmada bunu hissediyorum. Aslında arıyorum da artık bundan sonra. Bu mükemmeliyetçilik durumunu ben çevremdeki birçok kadında görüyorum. Bu yükü taşıyan çok kadın var etrafımda. Kadınlar için şöyle zor bir durum var. Yani işin yanında başka birçok şeyi de yönetmek durumundayız. İşte ev olabiliyor, çocuk olabiliyor, ailesel bazı zorunluluklar olabiliyor, üzerimizde yük olabilen. Dolayısıyla mükemmel olmaya çalıştıkça, bunların hepsini mükemmel bir şekilde üstümüze almaya başladıkça yoruluyoruz. Dolayısıyla hani benim kadınlara ilk verebileceğim mesaj biraz sadeleşmeleri olabilir ve her şeyi mükemmel yapmayacaklarını baştan kabullenmeleri olur. Birinci mesaj bu. İkincisi de bunu yapmakla bağlantılı belki bir mesaj. Aslında yardım almayı bilmek çok önemli bence. Gene hani ben kariyerimin ilk yıllarında biraz yardım almayı zayıflık gibi görürdüm veya bir şeyi yapamayacağımı itiraf etmekten çekinirdim. Güven kaybolur mu acaba bana karşı diye. Oysa yardım almak bence tam tersine güven tazeleyen bir şey. Bir de son bir nokta, kendimiz hep en son noktada oluyoruz bir şekilde. Neden bilmiyorum. O zaman da hep şunu söylüyorum arkadaşlarıma, hani uçaklarda binebildiğimiz dönemlerden hatırladığımız kadarıyla bir uyarı vardı. Oksijen maskesini önce kendinize takın, ondan sonra çocuğunuza diye annelere böyle söylerler. Bunun bir amacı var. Eğer siz hayatınızda mutlu, dengeli, huzurlu bir noktada değilseniz çocuğunuza bile bir faydanız yok aslında. Bırakın hani işi, eşi ve diğer şeyleri. Dolayısıyla hani bu huzurda ve bu dengede olabilmek adına muhakkak kendiniz için bir şeyler yapmanızı öneririm. Stres azaltıcı bir şey olabilir, rahatlatıcı bir şey olabilir veya yani öğrenip sizi farklı yeni bir şeyler öğrenmek olabilir. Her neyse yani sizi rahatlatan, huzur veren, dengeye getiren şey, ona muhakkak vakit ayırmanızı öneririm.
SheMakes'in bir parçası olmak için sen de hemen hikayeni paylaş.